Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere Denizli'den sesleniyoruz. Sanayi bölgesindeyiz. Lütfü Bey yanımızda. Buranın yetkilisi kendisi. Denizli Göçük Onarım Merkezi burası. Aracınıza değer ve hasar kaydını engelleyen aslında özel bir çalışmadan bahsedeceğiz. Son yıllarda da revaçta bu çalışma. Bakalım bize beyefendi neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Lütfü Bey. Şimdi sizi bir tanıyalım kısaca. Kaç yıldır sektördesiniz bir dinleyelim.
Ben bin dokuz yüz doksandan beri kaportacılık yapıyorum. Ee, bu boyasız göçük onarımı beş yıldır yapmaktayım.
Hı hı. Nerede aldınız eğitimlerinizi?
Ee, İs- İstanbul'da aldım ben eğitimi.
İstanbul'da. Bir on on beş gün orada kaldınız herhalde.
Tabii on beş yirmi gün kaldık orada.
Tamam.
Ee, geldik burada devam ediyoruz şu anda.
Denizli'de de bu işi kazandırdınız.
Denizli'de. Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Çok şükür güzel.
Sürücülerimizin ilgisi, alakası nasıl?
Güzel, her şey güzel.
Memnunsunuz.
Memnun.
Tamam. Hangi sanayideyiz Lütfü Bey?
Üçüncü sanayi.
Kaç metrekare, kaç kişiyiz burada?
yüz kırk üç metrekare dükkanımız, e, dört kişi çalışıyoruz.
Dört kişi çalışıyorsunuz. Ama siz bize dediniz ki buralar bize yetmiyor artık.
Evet.
Biraz iş yerimizle ilgili ufak da olsa bir sıkıntımız var ama inşallah ilerleyen zamanda düzelir diyelim.
İnşallah.
Peki e, sektörle beklentiniz nedir? iki bin yirmi dörtteyiz şu anda. Nedir beklentiniz? Sizin firma olarak da talepleriniz, istekleriniz var mı böyle?
Vallahi benim bir talebim, bir isteğim yok.
Evet.
Aynen.
Vatandaşımıza e, önerileriniz ne olacak? Bu tarz yerleri seçerken neye dikkat etsinler?
Ve tabii e, işi düzgün yapan kişileri te- tercih etsinler.
Araştırsınlar, çevrelerine sorsunlar.
Tabii araştırsınlar mutlaka. Evet.
Çünkü bu işin ustası var, ehli var, olmayan var.
Aynen, aynen. Bö- Böyle ha, bu şekilde ben yaptırdım bu arabayı diye getirip geliyor adam, bozdular arabamı diyor.
Araçlarına zarar <laughs> gelmesin.
Böyle getirip ge- ge- gelen çok insan oluyor öyle.
Ha, size bir daha geliyorlar değil mi? Canı yananlar oluyor. O zaman vatandaşımız, sürücülerimiz dikkat etsin diyelim.
Tabii tabii. Tabii.
Peki sizi tercih eden müşterilerinize bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım Lütfü Bey.
Bizi tercih eden bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Evet. Tekrar desteklerini de bekliyoruz.
Bekliyoruz tabii.
Kimsenin aracına, hasarına, hani bir şey olmasın tabii, kaza, bela ama e, olunca da uğrayacakları adres siz olsunlar diyelim o zaman.
Evet. İnşallah.
Sizinle bir tanışsınlar.
Hı hı.
Peki ben size, ekibinize başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.
İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
Siz sağ olun.